Sayın seyirciler, Türkiye birçok tarım ürününde olduğu gibi pamukta da kriz yaşıyor. İhracatçı olduğumuz pamuk sektöründe ithalatçı konuma düştük. Son on bir yılda pamuk ithalatına on üç milyar dolar ödendi. Ziraat Mühendisleri Odası'nın açıkladığı raporun detaylarını aktarıyoruz.
Bir zamanlar dünyanın en önemli pamuk üreticilerinden biri olan Türkiye, üretilen pamukla ihtiyacını karşılamasının yanında dünyanın pek çok ülkesine de ihraç ediyordu. Ancak uygulanan tarım ve sanayi politikaları nedeniyle Türkiye bugün yıllık ihtiyacı olan bir nokta üç milyon ton pamuğun yarısını Amerika Birleşik Devletleri ve Yunanistan'dan ithal ediyor. iki bin on iki iki bin on üç yılları arasında Türkiye'nin pamuk ithalatına ödediği para on üç milyar doları aştı. Ziraat Mühendisleri Odası'nın açıklamasına göre mevsim normallerinin üzerinde seyreden hava sıcaklıklarına susuzluk ve kuraklık da eklenince iki bin on dört yılında Türk pamuk üreticisi için tehlike çanları çalıyor. Pamuğun dünya fiyatlarındaki düşüşü de zor durumda olan üreticiyi bir kez daha vurdu. Ziraat Mühendisleri Odası'nın raporunda tekstil sektörünü bekleyen tehlikelere dikkat çekildi. Destek primi beş kuruş, maliyetlerse yüzde on beş civarında artmıştır. Pamuk ekimi yapan çiftçi para kazanamamaktadır. Önlem alınmazsa bu ürünün ekimine üreticiler rağbet göstermeyecektir. Türkiye pamuk üreticisi olduğu için tekstil ve konfeksiyonda söz sahibiydi. Sonra pamukta öyle politikalar uygulandı ki Türkiye ürettiğinden daha fazla pamuk ithal etmek zorunda kaldı. Yüksek girdi maliyetleri ve fiyat istikrarsızlığı nedeniyle üretici pamuk üretiminden hızla uzaklaşmıştır. Yılda ortalama bir nokta üç milyon ton olan pamuk ihtiyacının en az yarısı Amerika'dan, Yunanistan'dan ithal edilmektedir. Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı verilerine göre iki bin ikide ülke genelinde yedi yüz yirmi bir bin yetmiş yedi hektar alanda pamuk ekimi yapılırken iki bin on üçte bu rakam dört yüz elli bin sekiz yüz doksan hektar alana geriledi. Aynı dönemde kütlü pamuk üretiminin iki milyon beş yüz elli bin tondan iki milyon iki yüz elli bin tona, lif pamuk üretimi ise dokuz yüz yetmiş altı bin tondan sekiz yüz yetmiş yedi bin tona düştü. iki binli yılların başında Türkiye'de yaklaşık yüz otuz bin olan pamuk üreticisi sayısı yetmiş beş bin seviyelerine geriledi. Aynı dönemde Ege bölgesindeki üretici sayısı ise altmış beş binlerden on beş bine düştü. Ziraat Mühendisleri Odası ithalata dair rakamları da açıkladı. Pamukta üretim düşerken ithalat artmıştır. Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı ile Ekonomi Bakanlığı verilerine göre iki bin on üçte bir nokta altı milyar dolar karşılığında sekiz yüz yetmiş altı bin beş yüz otuz dört ton pamuk ithal edildi. Bu hükümet döneminde iki bin ikiden iki bin on üçe kadar toplam sekiz milyon yirmi dört bin ton pamuk ithal edilirken bu ithalat için on üç milyar seksen iki milyon dolar ödendi.
Halbuki Türkiye pamuk üretiminde Çin, Hindistan, A B D, Pakistan, Brezilya, Avustralya ve Özbekistan'dan sonra sekizinci sırada yer almaktadır. Pamuk veriminde ise ilk üç ülke arasında bulunmaktadır. Türkiye'nin pamuk üreticilerinin en büyük sorunu ağır maliyet. iki bin iki bin on üç yılları arasında önemli girdilerden mazot fiyatı reel olarak yüzde yetmiş dört, gübre fiyatı yüzde kırk altı artmasına rağmen kütlü pamuk fiyatları yüzde on üç geriledi. Ziraat Mühendisleri Odası, üreticinin rekabet gücünün arttırılabilmesi için üretimde kullanılan girdilerdeki vergi yükünün düşürülmesini talep ediyor.